Merhaba Langırdak TV'nin güzel insanları. Bugün kafamızı bilim kurgunun karanlık sokaklarına çeviriyoruz. Ve Dark Matter'ı masaya yatırıyoruz. Ama sakın korkmayın, öyle kasıntı KuantumTeorisi dersi vermeyeceğim. Yok arkadaş, ben bu diziyi alırım, hem bilime dalarım hem de dünyanın cilvesine iki çift laf söylerim. Hazır mısınız? Çayınızı kahvenizi kapın, ben anlatmaya başlıyorum. Siz keyfinize bakın. DarkMatter neymiş diye soranlar için Apple TV'de dönen Blake Crouch'un kitabından uyarlanan bir dizi. Jason diye bir fizikçi var. Chicago'da karısı Danielle ve oğlu Charlie ile gayet mutlu bir hayat yaşıyor. Ta ki bir gece biri gelip kafasına vurana kadar. Gözünü bir açıyor ki bam, neler oluyor? Bambaşka bir dünya. Adam resmen kendi hayatının yanlış kapıyı çalma versiyonunu yaşıyor. Ama bu sefer kapıyı yan daireye değil, bambaşka bir evrene çalmış. İşin bilimsel tarafına gelirsek dizide bir Schrödinger'in kedisi muhabbeti dönüp duruyor. Hani kedi hem ölü hem de diri aynı anda olabiliyor ya. Bizim Jason da aynen öyle. Hem kendi hem de başka biri. Peki gerçekten mümkün? Teorik olarak bilimciler yılda bir kez paralel evrenler var mı diye beyin fırtınası yapıyor. Ama elimizde ne var? Koca bir sıfır. DarkMatter alıyor bu hipotezi. İçine iki karışık Hollywood sihri ve bir tutam efekt atıp bize bak bilim bu diye sunuyor. Ama kabul edelim, dizi izlerken insanın içinden bir an ulan ya gerçekten böyle bir şey olsa demek geçiyor. Sonra aynaya bakıp benim başka evrendeki versiyonum kesin rahattır, bu dertleri çekmiyordur diye düşünüyorsun. Ama gerçek hayatta paralel evrenlerden çok paralel dertlerimiz var. Orası kesin. Şimdi gelelim asıl bomba kısmına. Bu dizi bizim hayatımızla nasıl kesişiyor? Jason bir sürü farklı gerçeklikte koşturup duruyor ya. Tıpkı pandemi günleri gibi. Bir yanda pijamayla evde yayılıyorsun, diğer yanda Zoom toplantısında ciddiyet kasıyorsun. Bir bakmışsın Instagram'da avokado tost mu, tatil pozu mu diye düşünürken hayat kaymış gitmiş. Jason kendini farklı evrenlerde kaybediyor. Biz de elektrik faturasını yatırsam mı yoksa kahve mi alsam dilemmasında kayboluyoruz. Bu tabii hayatımızı çok etkiliyor. Orasını size bırakıyorum. DarkMatter dizisinin bir de metaforlarla dolu kısmı var. Olay tam da şu. Jason kendini arıyor. Ben kimim? Niye buradayım? Bu hayat neden böyle diye sormaktan helak oluyor adamcağız. Ulan hepimiz sormuyor muyuz? <laughs> Ama benim maksimum yaptığım mahalle kahvesinde dert yanmak.
Jason gidiyor evrenleri geziyor. Bir de şu kutu meselesi var ya. Hani herif kutuya giriyor, çıktığında başka bir gerçeklikte oluyor. Vallahi hayatın kendisi bu. Metroya biniyorsun, bir bakmışsın farklı bir dünyadasın. <laughs> Hani o yapı marketlerin dolabı gibi de düşünebilirsiniz. Kurarken başka bir umuttasın, bitirdiğinde bu ne lan diyorsun. Sonuç olarak DarkMatter aklını karıştırıyor mu? Kesinlikle. Ama hadi canım dedirtiyor mu? O da var. Hem güldürüyor hem düşünmene sebep oluyor. Peki siz ne diyorsunuz? Paralel evrenler var mı? Benim diğer versiyonum kesin rahattır diyenler yorumlara yazsın. Beğenin, abone olun, like yapıştırın da Langırdak TV'miz şenlensin. Bir dahaki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hangi evrende olursanız olun. Ben bu evrendeyim. Burayı tercih ediyorum. Bir dahaki sefere başka bir film, başka diziyle sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Acaba benim diğer evrendeki ne yapıyor?